Zafer Arapkirli, on yedi Kasım iki bin yirmi üç, BirGün. Katiller aramızda dolaşırken. Bu ülkenin bir cümle rejim muhalifi, yazanı, çizeni, itiraz edeni, sorgulayanı, solcusu, sosyalisti, emekten ve özgürlüklerden yana insanı, halkın derdini dert edinip onlara ses olmaya çalışanı gibi ben de dün sabah evden çıkarken bir kat daha tedirgindim. Çünkü bir katil daha salıverilmişti sokaklarımıza. Hani Hrant Dink'in kullandığı o unutulmaz ve anlamlı cümledeki güvercin tedirginliği içinde yürüdüm sabahın kör karanlığında. Şöyle demişti Hrant: Kendimi bir güvercinin ruh tedirginliği içinde görebilirim. Ama biliyorum ki bu ülkede insanlar güvercinlere dokunmaz. Güvercinler kentin ta içlerinde, insan kalabalıklarında dahi yaşamlarını sürdürürler. Evet, biraz ürkekçe ama bir o kadar da özgürce. Tarif ettiği o tedirgin ruh hali bir şekilde biliyorum ki bu ülkede insanlar güvercinlere dokunmaz diye iyimser bir temenniyi de içeriyordu Hrant'ın sözleri. Ama temennisi gerçekleşmedi. Vurdular Hrant'ı. Alçakça, ensesinden iki kurşunla. Sevgili eşi Rakel'in cenaze günü yaptığı o yürek parçalayan konuşmasında kullandığı tabirle bir bebekten bir katil yaratan karanlıkta faşist caniler şebekesinin kiraladığı bir katilin eliyle Şişli'de Halaskargazi Caddesi'nin soğuk kaldırımına düşürdüler bedenini. Katili yakaladıklarında bile utanmadan aslanım, yiğidim, eline sağlık şovları yaptılar. Adeta bundan sonraki katillere rol model haline getirircesine. Sonra lütfen mahkum ettiler katili. Cezayı verirken açıkça belli ettiler neden o çocuğu seçtiklerini. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alacağı, yani ömrünün geri kalan kısmını hapiste geçireceği halde infaz oyunları, bürokratik hokkabazlıklarla sadece on altı yıl on ay yatırıp çıkardılar dışarı. Çarşamba akşamı itibariyle hepimizin güvenliği artık on kat daha tehlikelidir. Aynı bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinde Abdi İpekçi'yi Nişantaşı'nda sokak ortasında gözünü kırpmadan öldüren bir başka faşist katil Mehmet Ali Ağca gibi. Yeterince yattı, o kadar da abartmayalım, neticede bizim evladımız yabancı değil duygusuyla. Her siyasi cinayetin sonrasında, her terör eyleminin sonrasında Uğur Mumcu, Abdi İpekçi, Hrant Dink, Turan Dursun, Necip Hablemitoğlu, Ahmet Taner Kışlalı, Bahriye Üçok, Cavit Orhan Tütengil, Doğan Öz, Tahir Elçi, Ümit Kaftancıoğlu cinayetlerinde hissettirdiklerini duyuyoruz şimdi ta yüreğimizde. Katiller sokakta, aramızda dolaşıyor, ellerini kollarını sallayarak. Belki de bir sonraki kurbanlarının enselerinde nefeslerini hissettirerek.
Bunun tedirginliğiyle çıktım sokağa dün sabah. Hepimiz, yani faşist katillerin potansiyel kurbanı sıfatını hak eden herkes. Bir hayli kalabalığız aslında. Ve ortak bir özelliğimiz daha var. Faşist rejim o katilleri masum, bizleri ise suçlu ya da potansiyel suçlu görmeye ve her fırsatta avazı çıktığı kadar ağzından salyalar saçarak teröristler, terör yandaşları gibi sıfatlarla suçlamaya devam ediyor. Bir yandan da memleketin dört bir yanındaki hapishaneler, bırakınız cinayet işlemeyi, hayatı boyunca şiddete karşı durmuş, eline ateşli silah değil bir çakı bile almamış, yazıp çizmekten, konuşmaktan, düşünmekten ve itiraz etmekten başka bir uğraşı olmayan, bu memleketi ve bu halkı faşistlerden en az bir milyar kat daha fazla seven insanlarla dolup taşarken, memleketin her köşesindeki karakollar ve savcılıklar sorgulanmak, ifade vermek üzere kapısında bizim gibilerin kuyruğa girdikleri mekanlar haline gelmişken, rejim katillerini adeta pamuklara sarıp sarmalayarak sahiplenirken, bizlere hayatı zindan, dünyayı cehennem etmeye devam ediyor. Can Atalay, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir üyesi olduğu ve hayatı boyunca haktan, hukuktan, adaletten ve mağdurların sesi olmaktan başka bir şey düşünmediği halde zindanda adeta çürümeye terk edilmek isteniyor. Selahattin Demirtaş, Osman Kavala, Çiğdem Mater, Tayfun Kahraman gibi isimler hayatlarının geri kalan kısmını hapishanede geçirmeye zorlanıyor. FETÖ'cü kumpas davalarının mağduru yetmiş seksen küsur yaşlarında emekli askerler idam hükümsüz idama mahkum edilip ölüme itiliyorlar. Ama katiller yok küçüktü, yok çocuktu, yok iyi halliydi, yok infaz hükmünden yararlanma vakti gelmişti, yok zaten fazla yatmıştı gibi akıllara ziyan gerekçelerle aramızda dolaşmak üzere salıveriliyorlar. Rejim, muhaliflerini bir bir toprağa, soğuk kaldırımlara devirmek için besleyip büyüttüğü kiralık katilleri kullanıp kullanıp tekrar sokaklara salmaktan geri durmuyor. Faşizmin soğuk ve kan kokan yüzünü her gün bir kez daha yakından tanıyor ve her gün biraz daha iğreniyoruz. Ama bir yandan da şunu bilsinler istiyoruz. Çocuk ya da yetişkin, hapishanede iyi halli ya da azgın, eli silahlı ya da başı külahlı katillerinizin ya da potansiyel katillerinizin hiçbirinden korkmuyoruz. Evet, sokakta yürürken aynı Hrant'ın yaptığı gibi iki adımda bir hep omzumuzun arkasına bakarak bir güvercin tedirginliği içindeyiz. Evet, Samasların, ağacaların ve türevlerinin ne zaman, nereden, nasıl karşımıza, ensemize çıkacaklarını merak etmiyor değiliz. Ama yemin ve şart olsun ki korkmuyoruz. İster üç beş sene yatıp salıverin, ister yenilerini yetiştirip görevlendirip ellerine tutuşturduğunuz ölüm makineleriyle yollayın üzerimize, zerre kadar korkumuz yok bu katillerden. Ölenler öldükleriyle kalmayacak. Biz de bu güzelim ülkeyi ve dünyayı faşist katillere ve onların faşist kuklacılarına bırakmayacağız. Andolsun. O yüzden on altı yıl önce olduğu gibi tekrar haykırıyoruz. Hepimiz Hrant'ız. Hepimiz Ermeniyiz.
Zafer Arapkirli.